Zula'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar Kriss Vector'ü basmaya başladım ben. Artı birinde video almayı unuttum. Artı ikisinde şimdi inşallah basacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Kriss Vector'ümüz artı 2 oldu. Materyalleri tamamlayınca basmaya devam edeceğiz. Evet, gerekli materyalleri tamamladık. Bakalım Kriss Vector'ümüz artı 3'e geçecek mi? Bismillah diyerekten totemimizi uyguluyoruz arkadaşlar. Şöyle şunları da ez geçmeyelim. Hayır hayır diyerekten basalım. Hadi bismillah. Gördüğünüz gibi yükseltme başarısız oldu. Materyalleri tamamladıktan sonra basmaya devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi materyallerimizi tamamladık. Şimdi Kriss Vector'ümüzü yeniden artı 3'e basmayı deneyeceğiz. Evet diyelim, bakalım geçecek mi? Evet, geçmedi gördüğünüz gibi. Bir daha basıyoruz, materyallerimiz var, bir daha bastık. Seviye 3 oldu gördüğünüz gibi. Materyallerimiz tamamlandıktan sonra basmaya devam edeceğiz. Bakalım Kriss Vector'ümüz artı 4 geçecek mi yoksa süresi mi uzayacak arkadaşlar. Şöyle totemlerimizi hemen gerçekleştirelim. Şunlarla oynuyordular arkadaşlar. Biraz ben de totemler uygulayayım ve basayım, hadi bismillah. Gördüğünüz gibi arkadaşlar başarılı bir şekilde seviye artı 4'e getirdik. Materyallerimiz tamamlanınca artı 5'e devam edeceğiz. Materyallerimizi tamamladık. Şimdi hayırlısıyla artı 5 basmaya devam ediyoruz. İnşallah geçer. Şöyle totemlerimizi uyguluyoruz arkadaşlar. İnşallah bu sefer artı 4'te başarılı olduk. İnşallah bu sefer de oluruz. Hadi bismillah diyerekten ben yanacak diyorum ama evet, gördüğünüz gibi yandı. Materyallerimizi tamamladıktan sonra tekrardan artı basmaya devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bakalım artı 5 basabilecek miyiz? Şuradan hemen başarı artırıcımızı da alıyoruz. Aldık. Şurada hemen seçiyoruz arkadaşlar. Ve totemimizi de uyguladıktan sonra hadi bismillah diyerekten evet, gördüğünüz gibi Kriss Vector'ümüz başarıyla artı 5 oldu. Şimdi onunla oynama zamanı, test etme zamanı. Evet arkadaşlar, şekil ve artı 5 Kriss Vector'ümüzle oynamaya başladık.
2 kişi. 3 kişi.
Kasap. Seri katil. Seri katil. Seri katil.
Ula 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 ula. Katliama gidiyorduk ama emma. Bombe.
İki kişi. Üç kişi. Kasap.
Ah be, ah be. Şapmadan daldık ya base'lerine. Alın size birer bombe.
İki kişi.
Lan ölmedi ya. Dördü kalmış, işe bak ya. Benim Kriss Vector'üm de beni vurdu ya lan. Bombeci.
Bombacı. İki kişi.
User joined your channel.
Arkadaşlar şu an ah be. Ah. Hain düşmanlar tarafından öldürüldük. Bombelerimizi şöyle bir sallayalım. Bir bombeci.
Bombacı.
Of, çok pis kafa vurdum lan.
İki kişi.
Çek.
Kasap.
Allah Allah. Tam gittik bombaya oturduk ha. Bir bombe atalım karşı tarafa. Al sana bir bombe.
Bombacı. İki kişi. Üç kişi. Kasap.
Aman Allah'ım, bu Kriss Vector neler yapıyor.
Seri katil.
Allah be. Odaklandık başka yere, öldük. Arkadaşlar bu silahtan bu silahı da artı 5'e bastım. UMP'yi şimdi basmayı düşünüyorum. Bu arada konuşurken öldüm. UMP'yi basmayı düşünüyorum. Basmak istediğim bir silahtı. Ona da bildiğiniz gibi artı basma özelliği getirildi artık.
Bombacı.
Bombeci. Hayırlısıyla onu da basıp onun da videosunu yükleyeceğim kanalıma.
İki kişi.
Ya Allah'ım ya, kafasına vuruyorum adamın yanında, kafasına vuruyorum ya. Onlar bombeden anlıyor. O zaman alın size bir bombe.
Gerçekten de manyak manyak bir silah oldu Kriss Vector artı 5 olunca. Bombeci! Son kilimizi bombeyle aldık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi artı 5 dehşet bir silah oldu. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Hadi Allah'a emanet.